Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Intro koy. Chest'imde yemek varmış. Yok sandım. Şüphelendim biraz. Bir an. Bence şu yemeği bir yiyek. Şuraya değil seni. Seni bebek. Hardcore Survivor bu arada bölüm. So. Bu bölüm Survivor. Bu arada kanalımın ismi değişti. Çorum Gaming oldu. Artık gücümüz oyun değil. Gücümüz oyunu çok beğendiler. Çok beğenenler olmuş. Abi, abi neden değiştirdin diyenler olmuş. Neden değiştirdim? Açıklayayım. Şok, şok, şok. Arkadaşlar. Çünkü bak ben bir reklam şey yapmak istiyorum. Reklam. Daha animasyonlu introlarda gücümüz oyun yazısı çıkmıyor. O yüzden ben de gaming yaptım. Bu çok rahat çıkıyor. O yüzden ismim değişti. Bu arada şunu duyuru yapacağım. Bu akşam saat on gece geceleyin bu gece canlı yayın yapacağız. Mükemmel bir mükemmel olacak kesin. Da bir YouTuber arkadaşım Arda Karagöz'le beraber olacağız. Onun da videolarını izleyin bence. Gerçekten muhteşem. Bu arada iki bin on altı yılı inşallah çok iki bin on altı yılınız kutlu olsun. iki bin on altıya özel bir karakter yaptım hatırlarsınız. Çok küfürler nedeniyle kapattım onu, çıkarttım yani. Acayip küfürler gelmişti. Sen nasıl Müslümansın falan diye. Arkadaşlar ben Noel kutlamıyorum. Yılbaşı yılbaşı başka, Noel başka. Noel biliyoruz Almanların, Yavruların kutladığı bir bayram. Yılbaşı ise tüm dünyanın kutladığı bir bayram. Yani bunu aklınızdan çıkartmayın. Bana hiç küfür etmenize gerek yok. Olsa bile etmeyin. Abicim videolarımın altına yazıyorsunuz. Bok gibi video çekiyor. İzleme amına koyayım. İzleme, sana izle diye zorluyoruz mu? İzleme amına koyayım. İzleme. Poposunu şaplakladım çocuğu.
Arkadaşlar yani böyle kötü kötü yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canım akşam akşam kafayı yedirtmeyin bana. Introyu herkes açıklama kısmına koyar. Koyarım. Unutmazsam koyarım. Açıklama kısmına kanalın linkini aç koyarım. Bayağı bir taş kazacağız. Tamam, bu kadar. Kömürler var da. Kırılıyor ama çok yavaş. Oo, demir memir var. İnşallah bu maden evimize yakındır ya. Bakayım, bakayım, bakayım. Oo, çok yakın. Hemen hemen elimize bir tane taş kılıç. Hmm. Devam ediyoruz gençler. Maden neredesin? Maden neredesin? Anne az önce bir maden buldum var ya. Fıstık. Onu bulmam gerekiyor. İçinde bir sürü demir var. Demir demir. Hani demir madenden çıkar mı? Hani demir nereden çıkar?
Çıkar. Demir madeninde.
Evet doğru. Bravo sana be. Anam bak. Benim geldiğim maden burası. Kömür. Hani gel sana demir göstereyim.
Aykut ben sinirlenmeye başladım artık.
Boşver. Arkadaşlar hemen gidip bunları evde pişirelim. Zaten akşam oluyor. Oluyor. Bu gece benim için büyük keder. Beni kimse tutamaz. Beni tutamaz. Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi çakarım kocağa götürürüm. Abi otuz bir level olmak istiyorum ya. otuz bir level bu otuz otuz bir otuz otuz bir otuz iki otuz iki otuz iki otuz iki. Arkadaşlar şimdi demir kılıç oh oh my god, demir sword. Au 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 au. Zıbıt çıktık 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 zıbıt çıktık. Herkes şekere tam koyma açık son ses vallahi dizi koramız. Bir demir bir de burada üç dört. Vallahi dizi korum. Kürek yapacağız yetiyor. Şimdi alalım buradan bir de balta yapalım. Vallahi dizi korum ses yaptım lan ses kes. Çirorayı Manisa ve çöz bize bu. Veririz sonra o işler öyle olmuyoruz. Yani yap misali sonra. Üç beş bir şeye bak rüyamda gördüğüm şu. Gittiğimiz gibi mevzu çıkarttık. Evet. Sobayı yaktım. Sobe soba. O işler öyle olmuyoruz. Daha tekrar yapıyoruz. O işler öyle olmuyoruz. Daha tekrar yapıyoruz. Sonra. Hadi gençler üç beş bir şey yapak. Rüyamda gördüğüm şu bakayım soyak. Gittiğimiz gibi mevzu çıkartak. Adını çocuğuyuz, mahkemeye girelim. Yürürüz, dersleri sesleri kesilir. Vay odunları sevmiyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu ağacın üstüne oturacağım. Oturacağım. Aa, batıyor. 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 Oh, girdi. Girdi. Evimiz nerede? Oo, evi kaybettik. Harbi diyorum yok. Ev Michael Jackson. Oh, örümcek seni yiyeceğim. Oh, ha, Creeper. Patladı piç. İbne Creeper. Popona vurdum. Popona vurdum. Popona. Ya neden bu? Rambo. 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 Hardcore Survivor. Hardcore Survivor. Hardcore Survivor. Survivor. Gideyim pişireyim. Öyle yiyeyim. Abi koşamıyorum. Ben bu bölümde açlıktan ölürsem hiç şaşırmayın. Dediğim gibi mevzu çıkartak. O işler öyle olmuyoruz. Daha tekrar yap. Hadi gençler. Ben de gördüm şu ben belki.
Geldi Allah. <coughs> Aykut oradan bir siyasi salatalık vereceğim bir tane ben. Hadi be versene be.
Abim nerede?
Ay.
Abim nerede?
Ananın gözünde abim burada.
Abim nerede? Göremiyorum. Gözlerim bulanıyor. Ha, öyle söyleyeyim. Bak şimdi ama craft mı?
Sus abiciğim sus. Sessiz ol.
Hani bir tane ev vardı.
He he sus.
Onu yapmıştık. Bana yatak var mı? Bana alacak mı?
Hayır.
Ya. Bana da.
Kusura bakmasınız arkadaşlar.
Evi atmadan.
Hı.
Atacağım mı?
Zehirli ev oldu.
Ya, zehirli mi ev yaptın?
Yok. Neyse arkadaşlar. Bugün videonun sonuna gelelim. Daha çok Hardcore Survivor isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Sus! Bay bay.